Biz bugün burada hem Sultangazi İlçe Başkanımız, yine bizim hemşehrilerimizin yoğun olarak yaşadığı Sultangazi ilçesinden şu anda burada ev sahibiyiz, misafir ediyoruz. Bir de Bağcılar ilçesinden de Bağcılar İlçe Başkanımız ve diğer arkadaşlarımız buradalar. Toplumun farklı kesimleriyle bir araya gelerek, buluşarak Adıyamanlıların toplumun diğer kesimleriyle kaynaşmasını da sağlamamız gerekiyor. Bu da bizim ihtiyaçlarımızdan bir tanesi. Şimdi değerli arkadaşlarım, bizim şunu yapmamız lazım. İstanbul'da özellikle iki tane ilçemizde yoğun olarak Adıyamanlı hemşehrilerimiz var. Onun dışında genel olarak dağınık bir yapı sergiliyor Adıyamanlı hemşehrilerimiz. Bizim onların yoğun oldukları bölgede olabildiğince gücümüzü birleştirmemiz lazım. Az önce yemekten önce bir espri vardı. Şimdi siyasetçi çağırırsanız siyaset konuşur. İmam çağırırsanız dua okutur. Dolayısıyla ben biraz siyaset yapacağım. İstanbul İl Başkanı olarak başka bir şey olması çok da mümkün değil zaten. Bizim bir araya gelmemiz gerekiyor. Çok net bir örnek üzerinden gideyim. Aziz Babuşçu'ya kim sahip çıkıyor arkadaşlar? Karadenizler sahip çıkıyor. Alın size Oğuz Kaan Salıcı. Eğer biz yaşadığımız hayatın, yaşadığımız ortamın, işimizin, bulunduğumuz ilçenin daha iyi bir noktaya gelmesini istiyorsak hayatta tercihler kullanırız. O tercihlerden bir tanesini kullanmak için önümüzde bir imkan var. Bu imkanı hep beraber değerlendirelim. Bizim yapmak istediğimiz şey şu. Ne güzel genç iş adamları bir araya gelmiş, bir organizasyon kurmuş. Bu organizasyonun içinde bir dayanışma içinde bir şey yürütüyorlar, bir faaliyet yürütüyorlar. Bu faaliyetin içinde ihtiyacı olanlar var, ihtiyacı olanlara destek olacaklar, muhtaçlara destek olacaklar, okumak isteyen gençlere destek olacaklar, muhtelif şeyler yapacaklar. Bunların çoğunu hemşehrilerimiz için yapacaklar. Ama hemşehrilerimizin tek ihtiyacı iş, aş ve barınma değil. Devletle de işimiz var. Bu ülkeyi yönetmek ve sorumlu yurttaşlar olarak bu ülkede daha iyi yerlere gelmek gibi bir şeyimiz de var. Niyetimiz de var, amacımız da var. Bunu yapmamız lazım. Hayat bu kadar basit aslında. Çok da böyle lafı döndürüp dolaştırıp uzatıp çok da fazla bir şey geniş bir çerçeve çizmenin çok bir anlamı yok aslında. Durum gayet net, gayet somut. Biz yeni tanışıyor olabiliriz. O bizim eksiğimiz. Yeni tanışıyoruz. Ama bundan sonra daha net, daha sık görüşmek gibi de bir ihtiyacımız var. Ama mümkün mertebe bizim hemşehrilerimizin davet etmiş olduğu her yere ilk bir yıl bunu yapma imkanımız olmadı. Çünkü işte seçim tartışması vardı, koşturmacası vardı. Şimdi onlar bitti. Dolayısıyla bundan sonra çok daha rahat bir önceki seneye kıyaslayınca. Onun için bundan sonra çok daha fazla bir arada olma imkanına sahibiz.
Bu işin temel yolu dayanışmadan geçiyor. Yani biz birbirimize dayanıştığımız sürece sadece Adıyamanlar olarak değil, benzer sorunları paylaşan bütün yurttaşlar olarak biz dayanışma gösterdiğimiz sürece sorunlarımızın çözülmesi çok daha kolay. Biz örgütlendiğimiz sürece sesimizin daha fazla çıkması da çok daha kolay. Örgütlenelim. Örgütlü azınlık, örgütsüz çoğunluğu yener. Tarih hep bunun örnekleriyle dolu. Örgütlenelim, sorunlarımızı aktaralım, siyaset mekanizması o sorunları çözsün. Çözmüyorsa cezalandıralım. Çözüyorsa ödüllendirelim. Siyaset dediğimiz şey bu kadar basit bir mekanizma aslında. Mahallede başka türlü konuşuluyor, ilçede başka türlü konuşuluyor, ülke genelinde başka türlü konuşuluyor belki ama hepsinin özü bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki dönemde biliyorsunuz yerel seçimler zamanında yapılacak. Biz yerel seçimlerde gayet iddialıyız. İnananlar, inanmayanlar. Ama biz yola çıktık. Çıkarken inancımız tam olarak yola çıktık. Bu işin sonucunda biz bu hedefe ulaşacağımızı düşünerek yola çıktık. Bu süreçte hemşerilerimiz bizim yanımızda olursa zaferimiz çok daha güzel olur. Olmazsa canı sağ olsun. Onlara küslük, dargınlık bize yakışmaz. Ama olursa daha lezzetli, daha güzel, keyfinden yenmeyen bir zafer olur. Biz bu seçimi alacağız. Almak için de elimizden gelen her türlü çabayı gösteriyoruz. Bağcılar bizim için zor bir ilçe. Sultan Gazi bizim için zor bir ilçe. Onun dışında Cumhuriyet Halk Partisi için zor olan yerler var. Zor olan ilçeler var. Ama hayat zorları aşmadığınız zaman size bir şey bahşetmiyor zaten. Onun için zorları aşmak durumundayız. Zorları anlatarak, giderek, dokunarak, birbirimize dertlerimizi anlatarak, paylaşarak aşmak durumundayız. Bunun için biz elimizden geleni yapacağız. Sizin bizden herhangi bir talebiniz olur, yapmamızı gerektirecek bir şey olur. Bizden derken Cumhuriyet Halk Partisi olarak söylüyorum. Onlar hepsini açığız arkadaşlar. 4 tane hemşerimiz, işte bugün benim haberim oldu. Maalesef hayatını kaybetmiş. Ben cenazede de olmak isterim. Onun için vakti belli olduğu zaman da haberleşelim. Onlara da ben Allah'tan rahmet diliyorum. Yani çok fazla söylenecek bir şey yok. Kalanlara sabır. Ailedeki kalanlarına sabır diliyorum. Umarız ki böyle şeyler olmaz ama işte hayatın içinde yaşanıyor. Ben sözlerime burada son vereyim. Sizin soracağınız şeyler olur, sizin söyleyeceğiniz şeyler olur. Ben onları not alayım. Ondan sonra bir tekrardan bir sohbet ederiz. Hepinize teşekkür ederim. Bizi ağırladığınız için. Sağ olun.
Oğuz Bey'in il başkanı seçildiğinde inanın gözlerim yaşardı. Bunu kabul edelim etmeyelim. Hemşehrilik yüce bir duygu, güçlü bir duygu. Bir aile sevgisi, aile sıcaklığı esası var hemşehrilikte. Onun için bir Adıyamanlı'nın yalnız siyasi anlamda değil, politik anlamda değil, bilim anlamında, bilimsel olarak, bilim adamı olarak temayüz etmesi, bir sanatçımızın evrensel bir noktaya gelmesi, ülke bazında tanınan bir insan olması sizleri de heyecanlandırmıyor mu? Onun için ben inanıyorum ki sizlerin hepsi de dünyanın en büyük metropollerinden biri olan İstanbul'da CHP gibi bir ana muhalefet partisinin, bir köklü partinin il başkanlığına bir hemşehrimizin seçilmesinden olağanüstü gurur duydunuz, onur duydunuz. Bu kolay bir hadise değil. Hele bu yaştan kolay bir hadise değil. 40 yaşında İstanbul'a CHP'den, ana muhalefet partisinden il başkanı olmak gerçekten birçok özelliği taşıdığının ispatıdır. Kendini ispatlamasına hiç gerek yok. Bu seçilme noktası, bu seviyeye gelmiş olması bile olağanüstü bir başarıdır. Ama ona da layık olduğunu gösterir. Öyleyse bizim ona sahip çıkmamız lazım. Bizim kendisini desteklememiz lazım. Çok iyi biliyorum. Yakından takip ediyorum. Bedrettin, Nurettin Sözen'in seçilmesinde, Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmesinde Sivaslılar yek vücut oldu. Kuvvet birlikten doğar biliyorsunuz. Bir elin nesi çıkar, iki elin sesi çıkar demiş atalarımız. Biz birleşirsek, biz kuvvetlenirsek, birleşirsek yapamayacağımız şey yok.
Bunu çok gördüm, çok yaşadım. Öyle bir hal oldu ki seçim oldu. Seçimi çok az bir oyla kaybettik. Seçimden sonra geçenlerde yine Adıyamanlı hemşerilerimizle bir kahvaltıda buluştuk.
Partisini ve CHP'li olmayan bir hemşerim ve karşı görüşlü olan bir hemşerim geldi, özür diledi toplumumuz. Biz yanlış yaptık dedi. Biz sana destek vermeliydik. Siyasi partimizi bir kenara bırakmalıyız demişti. Halbuki şu anda bir parti CHP olmayan başka bir partide ilçe yönetim kurulunda üyeymiş arkadaş. Samimi bir şekilde itiraf etti. Ben yanlış yaptım dedi. Biz yanlış yaptık dedi. Bir hemşerimizi bu fırsatı yakalamalıydık ve burada belediye başkanı yapmalıydık dedi. Yani o anlamda bazen iş işten geçtikten sonra pişmanlık duyuyoruz. Pişmanlık duymuyoruz onun düşüncesinden dolayı. Yeri gelir o hemşerimiz bir yerde olduğu zaman biz de kendi düşüncemizi bir kenara bırakırız. O hemşerimize destek oluruz. Olmalıyız da zaten. Bunu bu şekilde ele almak gerekir. Ben bunu bu şekilde hemşerilerimin değerlendirmesini diliyorum ve böylesi bir toplantıyı organize etmeleri de hemşerilerimin artık siyasete ve toplumsal olaylarda öncü olduklarını ve damgalarını vurduklarını gösteriyor ve sizi kutluyorum, tebrik ediyorum.
Hiç mikrofondayız. Sayın Başkanım, Sayın Belediye Başkanı adayımız, <clears throat> tabii ki siz kaybetmenizde hata seçmenden çok sizdendi. Sizin de hatanız vardı, özür dilerim. Siz seçmenle zamanla diyalog kuramayın. Ve ben şu anda görüyorum ki Sayın Genç Başkanım çoğu şeyin farkında ama sanıyorum ki sizin düştüğü yanılgıya başkanım da düşmek üzeredir. Saygılar sunuyorum. Dikkatinizi çekiyorum. Hepinize.
Gergerliler Dernek Başkanı Avukat Ali Acar, öncelikle değerli il başkanımız teşrif ettikleri için ilçe başkanları ve değerli sivil toplum kuruluşlarının buraya göstermiş olduğu ilgiye teşekkür ediyoruz. Tabii bir arkadaş veya hemşehrimizin il başkanı olması gibi sıfatıyla bir arada bulunuyoruz. Bu hemşerilik duygusunun üst seviyede olması gereken en toplu bulunacağımız bir gün. Biraz önce ben biraz hem öz eleştiride bulunacağım. Bu bizi belki siyasette veya belki neden CHP bugün burada, neden siyasette yer almadığına dair birkaç öneri söylemek istiyorum. Tabii biraz önce hepiniz değerli üstadın sürekli hemşeri dayanışması önüne çıkardı. Bildiğiniz gibi bugün dünya bilişim çağını yaşıyor ve bilişimi çok hızlı kullanıyoruz. Eskiden olmuş olsaydı zaten hepimizin bildiği gibi CHP zaten tek parti ve tekil parti olarak bugün Türkiye'ye yön veren siyaseti yapıyordu. Demek ki bilişimin, değişimin olgunlaşmasıyla bu süreç sekteye uğradı. Burada bizi yöneten ve Türkiye'nin sahibi olan Cumhuriyet Halk Partisi demek ki yanlış politikalar üretiyor ki bugün başarı sağlamış değildir. Burada sadece ben şahsen olarak gittiğimde ben desteklenmesi noktasında bir fikir beyan ettiğimde diğeri benim ağzımı kapatıyor. Diyor ki sosyal politika olarak siz neyi üretiyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Burada bana göre şahsım olarak CHP'nin bugün bir yol veya parti politikasını halkın önüne koymuş mu? Sosyal biraz önce değerli il başkanım dedi ki bizim hemşeri dayanışması başkanımız var. Sosyal politikalar uzmanı olan veya halkın ne istediği, halkın içine inen bir taban var mı? Biz bunu görüyoruz. Ben değerli başkanım böyle inşallah halkın içine geçip halkınla bütünleşen bu sinerji sadece hemşeri dayanışması değil. Ben bazen şunu söylüyorum. Doğru politika ürettiğinizde size yoldaş olacak Türkiye'de çok insan bulursunuz. Ama gördüğüm kadarıyla bugüne kadar sürekli CHP bugün elit tabakanın kesimin hiçbirimiz şahsen ben elit değilim veya kendilerinde elit olduğuna inanmıyorum. Sürekli böyle bu döngüyü kırmamız lazım ve halkın içine çıkıp evet birileri mesela oturdum da kusura bakmayın belki böyle halk ağzıyla konuşacağım. Mesela dinsiz diyorlar.
Misal diyorum. Bu bir eleştiridir. Biz bunu insanlara anlatamıyoruz. Yani toplum önüne çıkacak olan liderler bana göre halkın taleplerine, biraz önce siyasette veya ekonomide böyle bir şey vardır. Doğru hedefe ulaşmak için her yol mubahtır. Ben buradan Türkiye'nin yönetilmesi ve ben de varım demesi adına artık CHP'nin çok şey düştüğü kanaatindeyim. Böyle tekil parti politikalarla Türkiye geriye gidiyor. Daha dik ve sağlam durmasını istiyoruz. Kendileri de bu uğurda burada oldukları için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Ali Bey'e teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda bu mekanı bizlere açan Abdülgani Tekin iş adamı.
Değerli başkanım, kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz Adıyamanlıyız, yani bizde misafir baş tacıdır. Hepiniz baş tacısınız, şeref verdiniz. Bir şeyi düzelteyim, biraz önce Ali Başkan'la böyle çiğ köfte yerken burası Akyat dedi Ali Başkanım. Burası Kahta Gölgeli Köy Derneği. Akyat bizim üst katımız. Dolayısıyla sizler Kahta'ya bağlı Gölgeli Köy Derneği misafirisiniz. Tekrar hoş geldiniz. Misafir aziz olduğu için ben olumlu ya da olumsuz bir şey söylemeyeceğim. Ben eğitimciyim, ticaretle meşgulüm şu anda. Bizim hemşerimizin il başkanı olması tabii onur verici, sevindirici bir şey. Zaten duruşu, ifadeleri, yakışıklığı da, karizması da başarılı olacağını gösteriyor. Onun için TRC'ye satmayacağız. Başarılar diliyoruz. Yolunuz açık olsun. Tabii ki yani hemşerilerinizin size sahip çıkması bir vazifedir. Sadece şunu söyleyeyim. Bir şey söylediniz çok önemli ama. Geçen Berhan Şimşek şöyle diyordu. Ben çocuğuma din dersi aldırıyorum. Yani Türkiye'de artık bazı şeyler demek anlaşılmış. Sayın Başkanım siz dediniz ya, işte hoca çağırırsanız dua eder, siyaset çağırırsanız siyaset konuşur diye. Ben başarının sırlarından bir tanesi de siyasetçilerin hem siyaset yapmaları hem de halkın dili olan duayı bilmeleri gerektiği hususunda arz ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Geldiniz. Kahta Derneği'ne teşekkür ediyoruz bizi misafir ettiğiniz için. Ben selamlıyorum herkese, saygılar iletiyorum. Teşekkür ederim.
Hemen hemen beraber geldiler. Ali Önder Bey, Sırrı Süreyya Önder kardeşi de sağ olsunlar. Bu da sizin için buraya kadar geldiler.
Saygılar.
Eski öğretmen misin?
Efendim?
Eski öğretmen misin Ali?
Hayır, hayır değil. Ailede öğretmen çok ama ben öğretmen değilim.
Ama filmde de oynadınız abi.
O 2 dakikalık bir şey.
Ali Bey buyurun, yapımcı. Ben çalışıp projeyi
Başkanım hoş geldiniz öncelikle. Biz şimdi Dursun Çavuş sinema filmine başlarken Adıyaman'da dediler ki ya buradan sana iş çıkmaz, sana ekmek çıkmaz diye. Benim de çok sevdiğim Güneydoğu'ya has bir fıkra var, onu anlatayım müsaadenizle. Şimdi baş zebani cehenneme girer, cehennemi kontrol eder. Türkiye'yi 7 bölgeye ayırmışlar. Her bölgenin bir kazanı var. İnsanlar içinde kaynıyorlar ve her birinin başında da nöbetçi zebaniler var. Kaynayanlar çıkınca kafalarına vuruyorlar böyle balyozla. İşte Marmara bölgesinde 200 tane nöbetçi var. Karadeniz bölgesinde 400 var. İç Anadolu'da 500 nöbetçi var. Güneydoğu'ya geliyor, kimse yok. Diyor ki kardeş burada niye zebani nöbetçi koymadınız? Bu adamlar kaçarsa ne olur diye. Diyor ki efendim diyor biz önce koyduk. Sonra bunlardan biri tam çıkmaya çalışırken öbürü çekti. Birbirlerine yettiler. Onun için biz tüm nöbetçileri indirdik oradan dediler. Şimdi Malatya'da ben bulundum. Elazığ'da bulundum. Sayın Mehmet Ağar Elazığ'dan aday oldu bağımsızdan. Türkiye'de hiç oy alınmamış 68 bin oy aldı. Şimdi bu adamlar Mehmet Ali Ağca'ya bile şöyle bakıyorlar. Diyorlar ki bizim en akıllımız Cumhurbaşkanı oldu, en delimiz Papa'yı vurdu. Yani onu bile seven bir toplum. Şimdi böyle olunca ben hakikaten sizin Adıyamanlı olduğunuzu bilmiyordum. Biraz önce burada abimizle muhabbet ederken Adıyamanlı mı dedim. Evet dedim, bir gurur duydum açıkçası. Ve şunu söyleyeyim, biz Adıyamanlar olarak Dursun Çavuş filminde bir desteği aldık elhamdülillah. İşte belediye başkanımızla başlayan süreç bugün en son yaptığımız kokteylde CHP il başkanımız, diğer partilerin il başkanları, AK Parti il başkanımız ve milletvekillerimizin hepsi davete icabet etmişlerdi. Sonuçta artık bir Güneydoğu'nun sesinin çıkması gerekiyor. Ve Güneydoğulu abilerimiz de çok iyi yerlere geliyorlar. Gerek zaten halinizin Güneydoğu'dan çıkması, gerek bugün işte Ahmet Aydın Adıyamanlı Grup Başkan Vekilimiz. Şimdi ya bu insanlar hakikaten bizim sahiplenmemiz lazım, bizim destek çıkmamız lazım. Adamlar birbirlerine o kadar sahipleniyorlar ki hakikaten ben aşık oluyorum. Bazen diyorum ki ya memleket mi değiştirseydik, bir Malatyalı mı olsaydık filan. Böyle bir sahiplenme var. Ama siz bizim için çok büyük bir değersiniz. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Ev sahiplerine de teşekkür ederim. Çok saygılar. Sağ olun.
Ben İstanbul'daki hemşerilerimizin başkanımıza sahip çıkacağına inanıyorum. Burada hiçbir şüphem yok. Siyaset şu an Türkiye'yi yönetiyor. Yani Türkiye'de herkesin siyasetle ilgilenmesini ben özellikle rica ediyorum. Çünkü ülkeyi siyasetçiler idare ediyor. Siyasetçiler yönetiyor. Şimdi bakıyorum Çin.
İşte 1,5 milyar diyorlar, 2 milyar diyorlar nüfusu. Hindistan 7-800 milyon diyorlar. İşte Amerika Birleşik Devletleri'ne bakıyorsun, Avrupa'ya bakıyorsun. Balkanlar, Rusya huzur içinde. Ya benim Müslüman ülkeler, Müslümanız diyen bir toplumuz kan ağlıyoruz ya. Türkiye'de hemşeriyiz, belediye başkanı seçeriz, belki belediye başkanımızın kapısına gidince çok hoş karşılarız ama bu ülkede çoluk çocuklarımızın geleceğimizin huzur içinde olması lazım. Yani ülke nereye gidiyor bile hepimizin oturup düşünmemiz lazım. Ve bizden önce Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ile 81 iliyle artık 800 küsür ilçesini de söyleyeyim, İstanbul'un 39 ilçesiyle lütfen, lütfen artık yani bu ülkeye bu gidişata bir dur mu dersiniz? Bir de şöyle bir şey var yani bizim böyle bir geleneğimiz var. Yani başbakanımız ki halkımız oy verdi, seçildi. Birinci seçim iyi, ikinci seçim biraz biraz ya çok oy aldıkça çok farklı düşünüyor. Yani bir devlet adamı niteliğinden ziyade toplumu geriyor. Bunda ben kendime göre fikrim çok oy vermeden mi geçiyor acaba? Adıyamanlar biz görevimizi inşallah yaparız. Bundan rahat olun. Hepinize saygılar.
Peki, teşekkür ederim. Ben önce Sayın Ali Önder'i kendisini saygıyla selamlıyorum. Ben Sırrı Süreyya Önder, benim çok sevdiğim bir milletvekili. Bizim partimizden değil ama biz sadece bizim partimizden olanları sevmiyoruz. Bütün yurttaşlarımızı seviyoruz. Sırrı Süreyya Önder'e özel bir sempatisi var bu toplumun. Dolayısıyla hem onun o güzel hitabetine olan şeyimizi, saygımızı hem de hemşerimiz olmasından gelen bir vesileyle kendisini ayrıca saygıyla selamlıyorum. Umarım Ali Bey fırsat bulur. Kardeşini görme fırsatı oluyor mu bilmiyorum. Genelde siyasetçileri pek ailesi görmez çünkü. Arkadaşlar, değerli hemşehrilerim, şöyle bir şey var. Şimdi hemşehrilik önemli. Doğru. Ali arkadaşımız bahsetti, Ali Acar. Toplumun temel değerleriyle barışık olmak, bunlar hepsinden önemli. Şimdi bu toplum yerde yemek yiyorsa oturup yerde yemek yiyeceksin. Çiğ köfte yiyorsa çiğ köfte yiyeceksin. Tantuni yiyorsa tantuni yiyeceksin. Vatandaşın temel değerleriyle barışık olmayan bir kişi kendisi ne kadar çabalasa da siyasetçi olmaz.
Onun içinde inanç da vardır. Onun içinde siyaset yaptığı yerdeki etnik özelliklere saygı göstermek de vardır. Velhasıl insanların her türlü özelliğine o saygının gösterilmesi lazım. Şimdi bunu yapmak bir siyasetçinin boynunun borcu. Bundan kaçmak mümkün değil. Çünkü siyasetin malzemesi insan. Dolayısıyla siyaset yaptığınız yerdeki insan malzemesine uygun bir kumaşınız yoksa bu işi götürmeniz çok fazla mümkün değil. Ama şunu da gözden kaçırmamak gerekiyor. Biz milletvekili seçerken kendi yöremizi temsil etsin diye milletvekili seçiyoruz. Ama bizim siyasetçilerimizin aynı zamanda Türkiye'ye tepeden bakan ve Türkiye'yi birkaç adım ileriye götürecek siyaset yapabilir olması gerekiyor. Onun için bilişim vurgusu önemli. Doğru, internet çağındayız. Bir bilişim çağında yaşıyoruz. Ama bizim esas itibariyle bakmamız gereken şey şu. Bu ülkede hepimizin itibarı ay yıldızın itibarı kadar.